Hatay'da yaşayan Göktuğ Kaplan ve ablası arkadaş grubuyla birlikte eğlenceli zaman geçirmek için korku evine gitti. Eğlenmek ve korkmak için para ödeyen çocuk karanlığa gömülen korku evinde zor anlar yaşadı. Kendisini korkutan iş yeri personelleri tarafından kaçırılmak istendiği an ise korkusundan bayıldı. An be an güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde Kaplan'ın zor anlar yaşadığı görüldü.
Mal.
Bak ablacığım bak.
Abi başım dönüyor ya.
Göktü
Ya niye geliyorsun?
Tamam.
Gel.
Oyun bitecek mi? Benle konuş. Ne var?
Oyun bitecek mi gökte çıkarsa? Biri geldi susun. Evet. Ya ama kural böyle değildi. Abi başım dönüyor bayılacağım şimdi. Abi.
Dokunma yahu.
Abi başım dönüyor.
Yahu dokunma.
Abi.
Ee, alttan dokunuyor bacağımın
Abi başım dönüyor.
Bayıldı. Bayıldı, bayıldı.
Tamam. Göktuğ bak böyle yapma ha. Ciddiyim böyle yapma. Lan bak.
Lan düşüyor. Aa,
Göktuğ bayıl.
Aa, aa.
Göktuğ uyan Göktuğ. Düştü.
Başını tut, başını tut.
Tam yerde. Abi.